Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda haftanın gökyüzü enerjisinden ve pazar günkü Koç dolunayının etkilerinden bahsedeceğim. Pazartesi günü Merkür artık retrodan e, öğleden sonra çıkmış olacak ve tamamen hani düz hareketine geçmiş olacak. Tabii o gölge tarafının etkileri devam edecek bir süre daha. E, Ay Kiron karesi var. E, öğle saatlerinde Kiron ikinci evinizde. E, uzun zamandır e, hani maddi konularla ilgili, kazançlarınızla ilgili yaralısınız, bazı sıkıntılarınız var. Burada Ay on birinci evinizde. E, para, kariyerinizden gelecek paralarla ilgili bir takım tatminsizlikler, kırgınlıklar, e, olayların beklediğiniz gibi gerçekleşmemesi veya işte sosyal medyadan bir iş yapıyorsanız bir parayla ilgili, bununla ilgili e, bir takım e, gerginlikler olabilir maddi açılardan. Ay Uranüs açısı olacak akşam e, sekiz, pardon akşam altı gibi. E, burada e, Ay ile Uranüs arasında bir üçgen açı olacak. Yine sizin üçüncü evinizde on birinci eviniz arasında. Burada da olumlu bir takım gelişmeler olabilir. Yani işte belki sosyal çevreniz, arkadaşlarınız veya internet üzerinden bir satışınız veya yaptığınız bir iş varsa bununla ilgili ani gelişmeler, ani bir heyecanlanma da yaşayabilirsiniz Uranüs'ün etkisiyle. E, sürpriz, beklenmedik e, durumlar olabilir. Olumlu gelişmeler, olumlu bir takım, bir takım anlaşma, sözleşme gibi durumların olabileceğini gösteriyor. Çünkü hani üçüncü evinizde Uranüs. Evet, burada tabii kariyerinizden gelecek paralarla da ilgili olumlu bir takım gelişmeler olabilir. dört Ekim Salı gününe geldiğimiz zaman, evet dört Ekim Salı günü Ay Plüto arasında sabah saatlerinde bir kavuşum gerçekleşecek. on birinci evinizde. Burada kariyerinizden gelecek paralar, bununla ilgili geçmiş konular veya işte duygusal olarak çok fazla derinleşebilirsiniz. Geçmişe dönüp bakabilirsiniz. Ee, işte bu tatminsizlikler, işte sizin istediğiniz gibi olayların gelişmemesi, geçmişi çok fazla analiz edebilirsiniz. Geçmişte sıkıntı yaşadığınız konulara çok fazla eğilebilirsiniz. Bu da sizde içsel sıkıntılara sebep olabilir.
Ee, hani bu bunu daha böyle üzülmek, e, ya işte geçmişte onu yaşadım, bunu yaşadım demek yerine Plüton zaten burada sizi dönüştürmeye çalışıyor. Hani buradaki blokajınız nedir? Yani binlerce, milyarlarca insan, hani milyonlarca insan hani bu konuda belki sıkıntı yaşamıyorken siz niye yaşıyorsunuz? Buradaki blokajınız nedir? Korkunuz nedir? Endişe nedir? Alt bilinçten getirdiğiniz blokajlar nedir? Birazcık daha bunları düşünürseniz daha pozitif bir şekilde geçirmiş olursunuz bu derinleşmeyi. Ay boşlukta olacak sabah saatleri altı kırk dokuzda öğleden sonra bir yirmi arası. Yine ne yapıyorsunuz? Yeni bir işe başlamamaya çalışıyorsunuz. Ay Kova burcunda, daha sonra Ay Kova burcuna geçecek. Sizin de on ikinci evinize geçecek. Ve iki buçuk gün, on iki iki buçuk gün on ikinci evinizde ilerleyecek. Ee, özgür olmak isteyebilirsiniz. Özellikle de o Satürn sizi psikolojik olarak çok sıkıyor, bunaltıyor. Size bir farkındalık kazandırmaya çalışıyor aslında burada. Ee, psikolojinizle ilgili özgürleşmek isteyebilirsiniz. O bilinçaltınızda getirdiğiniz e, işte çocukluktan, belki parayla ilgili konular, belki işte geçmişten e, gelen işte ya da epigenetik aktarımınızda gelen e, aktarımlardan belki kurtulmak, özgürleşmek isteyebilirsiniz bu alanda. Daha duygusal konulara, daha bilinçaltıyla ilgili konulara yoğunlaşabilirsiniz. Biraz kendinizle kalmak isteyebilirsiniz bu süreçte. E, beş Ekim Çarşamba günü, evet, burada sabah saatlerinde ay güneş arası bir üçgen oluşacak çarşamba günü. Duygusal ve zihinsel olarak kendinizi dengede hissedebilirsiniz. Daha güçlü hissedebilirsiniz duygusal anlamda. İradenizi güçlü bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Amaçlarınıza odaklanabilirsiniz. Ee, burada güneş zaten nerede? sekizinci evinizde. Daha böyle evlilik, ortaklık, e, finansal konular, bankalar, krediler sizin şu sıralar zaten odaklandığınız noktalar. Burada daha duygusal anlamda bir şeyler yapabileceğinize inanabilirsiniz, adımlar atabilirsiniz, kararlar alabilirsiniz. Çünkü hava elementinde bir üçgen, daha akılcı yaklaşımlarda bulunabilirsiniz bu konularla ilgili. Hani böyle bir yalnız kalıp bu alanla ilgili olumlu çözümlemeler yapabilirsiniz. Ee, ancak burada tabii ki birazcık da hani içe çekildiğiniz bir süreç. Ee, tabii burada on ikinci ve sekizinci evdeki üçgenleri biz e, yani kötücül evler olduğu için e, dikkat etmek gerektiğini de söyleyebilirim. Çünkü üçgen açıda olsa evler çok iyi değil. Birazcık hani o içsel dengenizi yakalayabileceğiniz bir açı diyeyim daha doğrusu. Ee, Onun haricinde hani güzel gelişmeler, haberler de gelebilir tabii bu konularda. Tabii daha sonra Ay Satürn'de bir kavuşuma geçecek. Yani böyle duygusal baskı hissedebilirsiniz. Çünkü Satürn zaten orada sizi zihinsel olarak, duygusal olarak, e, psikolojik olarak bir baskı altında tutuyor, baskılıyor. E, ayın burada kavuşmasıyla birlikte de yine böyle bir psikolojik bir gerginlik, sıkıntı, geçmişi düşünme, geçmişe odaklanma gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ve bu da işte Uranüs'te, üçüncü evinizde, zaten o üçüncü ev bizim zihin evimizde e, diyoruz. Zihinsel anlamda gel, gelgitler, gerginlikler, ani e, huzursuzluklar hissedebilirsiniz. E, burada Uranüs'ün de etkisiyle e, yani yakın çevrenizde, belki kardeşlerinizle de bir takım gerginlikler olabilir veya düşündüğünüz bir anlaşma, sözleşme gibi bir konu varsa duygusal anlamda bu anlamda da burada bir gerginlik yaşayabilirsiniz. İşte ticaret, eğitim ya da bir anlaşma konusuyla ilgili olabilir. altı Ekim Perşembe günü, evet, ay bu boşlukta olacak. bir kırk beş gece ve öğleden sonra üç kırk altıya kadar uzun bir süre boşlukta olacak. Daha sonra ay Balık burcuna geçiş yapacak. Öğleden sonra dört gibi, işte o üç kırk altı diyeyim. Ee, tabi bu esnada sizin birinci evinizde olacak ve iki buçuk gün birinci evinizde ilerleyecek. Kendinizi duygusal anlamda hassas hissedebilirsiniz. Hisleriniz daha derinleşebilir ve güçlenebilir. Başkalarına odaklanabilirsiniz veya işte kendinize yardım etmek ya da kendinizin kişisel gelişimiyle uğraşmak, ilgilenmek isteyebilirsiniz. İşte başkalarına yardım etmek isteyebilirsiniz. E, balık değişken bir burç olduğu için duygularınız değişkenlik gösterebilir. Duygusal dalgalanmalar, belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Daha hmm, içe çekilebilir, yani kendinizi sorgulayabilir, kendinizle olmak, kendinize bir dönüp bakmak e, gibi e, daha kendinize odaklanacağınız duygusal anlamda bir iki buçuk gün yaşayabilirsiniz. E, tabii burada hem ayın boşlukta olması bugün hem de balık burcuna geçiş yapıyor olması dualar, meditasyon, şifa çalışmaları için aslında güzel bir süreç. Bunu değerlendirebilirsiniz. Evet, Güneş Kiron e, karşıt açısı var. E, burada yaşam enerjiniz düşmüş hissedebilirsiniz kendinizi. İçsel kırgınlıklar hissedebilirsiniz. Hayallerinizle, umutlarınızla ilgili tatminsizlikler hissedebilirsiniz. Veya işte burada sağlığınızla ilgili bir takım sıkıntı da olabilir. Yani çünkü Güneş bizim sağlığımızı da ifade ediyor. Ayrıca sekizinci evde.
Özellikle de baş bölgenize dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ayrıca Güneş burada Terazi burcunda olduğu için bel ve böbreklerinizle ilgili dikkat etmenizde fayda var. Özellikle böyle bir probleminiz varsa. Ee, onun haricinde e, odaklandığınız konularla ilgili bazı sıkıntılar, kırgınlıklar, tatminsizlikler yaşayabilirsiniz. Özellikle finansal konularda. Yani Güneş burada işte krediler, bankalar, belki burada beklediğiniz bir takım e, hani çalışmalar, çünkü odağınız şu an zaten burada bu alanda. Miras, nafaka, tazminatlar, e, burada bankalar, krediler gibi konularda eğer bir beklentiniz varsa bununla ilgili bazı e, hani beklediğiniz sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Bir takım sıkıntılar, e, huzursuzluklar yaşayabilirsiniz içsel olarak ya da hani sonuçlar sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Plüton-Merkür üçgeni e, var ayrıca bugün Cuma günü. Zihinsel anlamda kendinizi çok güçlü hissedebilir. Kendinizi daha iyi ifade edebilir, daha derin ve analitik düşünebilir. Olayları ve durumları daha iyi analiz edebilirsiniz. Ve burada e, bu üçgen açı nerede? Sizin yedinci evinizde on birinci eviniz arasında. Merkür zaten dördüncü evinizden geliyor. Çünkü İkizler Burcu'nun yöneticisi. Burada ev, aile, yuva konuları ile ilgili bir taşınmakla ilgili, evlilikle, ortaklıkla ilgili konularda bir anlaşma konusu, bir imzala, imza atma, sözleşme, anlaşma e, gibi konular e, olabilir. Merkür zaten retrodan çıktı. Hani burada e, bazı konularınız artık bu alanda, özellikle ev, yuva, aile, taşınmakla ilgili, ortaklıkla ilgili konular artık netleşebilir. Bir takım kararlar alınabilir ya da bir anlaşma, sözleşme durumu gibi durumlar olabilir. sekiz Ekim Cumartesi gününe geldiğimiz zaman, evet, sabah saatlerinde önce bir Ay ile Mars arasında bir kare açı oluşuyor, oluşuyor. Sonra Ay ile Neptün arasında bir kavuşum oluşuyor. Burada hepsine baktığımız zaman e, daha kendinizi daha e, hani duygusal, hassas, duygularınız daha da böyle derinleşebilir. E, böyle bir belirsizlik duygusu içerisinde olabilirsiniz. Dalgalanmalar, duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Burada Mars'ın da etkisiyle daha hassas ve huzursuz hissedebilirsiniz. Yön belirlemekte zorlanabilirsiniz. Harekete geçmekte zorlanabilirsiniz. Duygusal belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Ayrıca burada birinci evinizle dördüncü ev arasında olacağı için sizin şu an zaten eylemde olduğunuz, e, hareketli olduğunuz alan ev, yuva, aile konuları.
Burada bu alanla ilgili bazı e, hani ne yapacağınızı bilememe, hangi yöne gideceğinizi bilememe, daha bir hassasiyet, bir huzursuzluk, bir endişe durumunda hissedebilirsiniz kendinizi. Hani yön belirlemekte zorlanabilirsiniz. Ay boşlukta olacak. Öğleden sonra iki on geçe ve akşam altı elli altı arasında yine boşlukta olacak. Evet, e, şimdi dokuz Ekim Pazar günü Koç dolunayı. Evet, pardon, hemen şunu kapatıyorum. Evet. Şimdi e, Koç dolunayı e, balıkların Koç e, dolunayı balıkların ikinci evlerinde gerçekleşecek. Yani para evlerinde. Zaten sekizinci evde bir yeni ay gerçekleşmişti. Yani bankalar, krediler, finansal konular ya da sağlıkla ilgili konularda bir adım atmıştınız. Şimdi burada yine parayla ilgili konularda, kazancınız, gelir kaynaklarınızla ilgili konularda bir tamamlanma sürecine gireceksiniz. Tabii burada Ay Kiron'u iki derece geçmiş dolunay. Burada aslında bir şifalanma sürecine girdiğinizi de gösteriyor. Koç nedir? Koç daha aktif bir enerjidir. Başlatma enerjisi çok yoğundur, kendine odaklıdır, daha heyecanlıdır, e, aksiyon ister, hareket ister. Biraz bu dolunayda böyle biraz hareketli olabilirsiniz. E, bir şeyleri hemen başlatmak isteyebilirsiniz. Ya da işte bu konuyu hemen e, tamamlamak isteyebilirsiniz. E, başladığınız bu konuyu, parayla ilgili konuları. Tabi burada e, bu dolunayın yöneticisine baktığımız zaman, dolunayın yöneticisi nedir? Mars. E, Mars nerede? Sizin dördüncü evinizde. Demek ki burada e, gündem birazcık daha nedir? Hani ev, aile, yuva konuları ile ilgili bir paradan bahsediyor burada. Ee, yani işte evlilik konusu olabilir, boşanma konusu olabilir, bir ev almak, taşınmakla ilgili bir konu olabilir. Mars zaten sizin dördüncü evinizde. Eylem, hareketlilik bu alanda. Ee, yani sizin bununla ilgili para, e, bu alanda parayla ilgili bir e, tamamlanma süreci yaşayacağınızı ve artık bir şifalanmaya doğru gideceğinizi gösteriyor. Tabi burada e, bu dolunay e, nerede olacak? on altı derece otuz iki derecede olacak. Yani Kiron'u iki derece geçecek ve pazar günü gece yirmi üç elli dörtte gerçekleşecek. Şimdi bu dolunayın almuteni nedir? Güneş. Güneş de yine nerede? sekizinci evinizde ve Venüs'te kavuşum halinde. Yine burada Venüs nereden geliyor? Boğanın yöneticisi olduğu için üçüncü evinizden de geliyor. Yine bir e, belki kredilerle ilgili, belki bankalar, belki Evlilik, boşanma, ortaklıkla ilgili bir anlaşma, sözleşme gibi gündemleri gösteriyor. Ama burada Venüs'ün durumu, işte Kiron'a ayın yakın olması, bu dolunayın, yani artık bir şifalanma süreci ama e, sizin beklentilerinizi tam olarak karşılayamayabilir. Yani çok güçlü beklentiler içine girmemeniz gerektiğini de gösteriyor. Evet, bir çözülme süreci ama dikkat edilmesi gereken de bir süreç. Yani Merkür'ün burada Plüton'la bir üçgen açısı var yine bu dolunayda. E, yani burada evlilikle, ortaklıkla ilgili, ikili ilişkilerle ilgili olumlu gelişmeler, adımlar, kararlar, imzalar atılabileceğini e, gösteriyor. E, tabii burada Uranüs'le Satürn arasında bir üçgen, pardon bir kare açı var. Yani üçüncü evinizden giden ani gerginlikler, ani zihinsel karışıklıklar, ani e, işte endişe, kaygı, korku, zorlanma, mücadele gibi beklenmedik durumlar, gerginlikler olabileceğini bu dolunayda gösteriyor. Tabii dolunayın e, yöneticisi ne dedik? Mars burada hani ev, aile, yuva konularını gösteriyor ama e, Mars'ın Neptün'le bir kare açısı var. Burada bir belirsizlik, özellikle bu belirsizlik sizden de kaynaklanabilir. Yani ne istediğinizi bilememe, ne yöne gitmek istediğinizi tam olarak e, kendinizde netleştirememe. Hmm, burada bir e, eyleme geçmekte korkma, e, işte zaten Mars e, İkizler Burcu'nda birden fazla konuya kanalize olmuş olabilirsiniz. Geçen hafta Mars e, Satürn'le bir üçgen açı yaptı. Ne yaptınız? E, bir takım adımlar attınız, eylemlere geçtiniz, mantıklı, kararlı, istikrarlı araştırmalar, işte adımlar, eylemler. Ancak e, bu hafta e, burada bir hani ben doğru mu yapıyorum acaba'ya düşebilirsiniz. Tamam, ben bir takım adımlar attım ama bir sürü konu var. Ben şimdi hangisine ilerleyeceğim, hangisini yapayım? Ona o tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim? Bir yön belirlemekte zorlanma, eyleme geçmekte zorlanma, zorlanma veya e, eyleme eylemlerde belirsizlik, dağılma, zihinsel dağınıklık olabilir. Mars burada İkizler Burcu'nda gibi bir süreci de gösteriyor. E, yani burada bu dolunay e, diyor ki evet e, hani bir Neptün'ün e, bir kaosu var, bir dalgalanması, bir belirsizliği var. Burada Satürn Uranüs arasında bir gerginlik var, ani gerginlikler var. Hmm, Ancak Satürn bu dolunaya bir altmışlık açı atıyor. Yani siz isterseniz, siz yardım isterseniz işte çevrenizden, aklına fikrine güvendiğiniz kişilerden ya da bir aile büyüğünden ya da sizden yaşça büyük kişilerden bakın güçlü bir destek gelebileceğini veya Satürn burada on ikinci evinizde. Eğer blokajlarınız maddi konularla ilgili nerede? Siz neden sürekli parayla ilgili sorun yaşıyorsunuz? Siz bunun travmasını anne karnında mı yaşadınız acaba veya çocukluğunuzda mı yaşadınız? Ya da çocukken size acaba paranın olmadığını ya da olmayacağını söylendi? Ya da epigenetik aktarımınızda parayla ilgili olumsuz kodlamalar mı var? Bakın buradan bir çözüm yaparak da isterseniz parayla ilgili blokajlarınızın çözülebileceğini ve bu dolunaydaki tamamlanma sürecinizi daha güçlü gerçekleştirebileceğinizi de gösteriyor. Yine isterseniz e, sizden yaşça büyük ya da e, aklına mantığına güvendiğiniz kişilerden yardım isterseniz de bir yardım alabileceğinizi de gösteriyor ama istemeniz gerekiyor, mücadele etmeniz gerekiyor. Veya burada eğer çok çalışırsanız e, sabırlı, güçlü, e, ciddi, istikrarlı bir şekilde burada çok çalışırsanız da e, siz bu dolunaydan daha güçlü çıkabileceğinizi de gösteriyor. İstekleriniz ve amaçlarınız ve özellikle de parasal konularla ilgili. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.